Selamlar, saygılar. Evet, sizlere bir video yapıyorum. Spontan gelişen bir video tamamen. Gördüğünüz gibi ya da tahmin ettiğiniz gibi <clears throat> Hobbiton'dayım. Hobbiton neresi diyenler olabilir. Hobbiton, Hobbit filmlerinin çekildiği nokta. Şu hemen arkamda gördüğünüz evlerin filmlerde oynatıldığı film setindeyiz. Bu video tamamen spontan gelişti. Şöyle ki bugün bir turist grubu aldım. Onlarla ilk gezi durağımız Hobbiton'da başladı. Auckland'dan çıktık sabah 9.15'te. Şu an Hobbiton'dayız. Hobbiton film setindeyiz daha doğrusu. Önümüzde resmi bir tur operatörü var buraları anlatan. Tabii buraya benim 11. gelişim. Pek çok kez geldim, çok insan getirdim, çok insandan güzel şeyler gördük, dinledik, duyduk. Sizlerle ilk kez bu videoyu çekiyor, paylaşacağım inşallah. Gördüğünüz gibi böyle orijinal bir yer burası. Tarihiyle alakalı da güzel şeyler söyleyebilirim. Şöyle göstermekte fayda var. Burası Russell Alexander isminde bir Yeni Zelandalı çiftçinin hayvan ve tarım faaliyetlerinde bulunduğu bir nokta. Peter Jackson denilen bu filmin yönetmeni olan insan bu filmi çekmek için bir yer arıyor. Helikopterle bu coğrafyada gezerken buranın en uygun o yer olduğunu düşünüyor ve sahibiyle bu konuda bir görüşme yapıyor ve iş anlaşması yapıyorlar aralarında. Toplamında büyük bir meblağ karşılığında bu çiftliği hayvansal ve tarımsal faaliyetlerden uzaklaştırıp bir film setine dönüştürüyorlar. Şu gördüğünüz evler ve Hobbiton filmi ortaya çıkıyor. Bugün ise bu yerler gördüğünüz gibi belki günde yüz binlerce dolar para kazandırıyor. Evet, bu tamamen filmi izleyenler hayran kalmışlardır. Burası da filmin seti olduğunu söyledim. Toplam 44 Hobbiton evi var burada arkadaşlar. 300'den fazla Hobbit yaşıyor burada. Yaşamış filme göre. Şöyle de bir yandan da kamera kaydı alalım. Spontan geliştiği için kendi kameralarımı getiremedim. Cep telefonundan yapıyorum. Ama umarım görüntü kalitesi iyidir. Gördüğünüz gibi bütün detaylar düşünülmüş arkadaşlar. Filmdeki küçük hobbitler. Tabi orada bir film editi yapılıyor. İnsanlar çok kısa bildiğiniz gibi. Onlara göre yapılmış küçük hobbitler. Karşıda hemen kurutulmuş balıklar, küçük yaktıkları odunlar, kışlık şeyler. Dışarıda gördüğünüz gibi şeyler. Çok küçük ayrıntıya kadar düşünülmüş.
Baya baya orijinal şeyler. Şimdi görüntülere devam ediyoruz. Hemen karşıda gördüğünüz gibi grup kafilemiz var. Tabi söylemiştim. Burası bir farklı nokta. Oops. Sorry. Şimdilik bir ara vereceğiz. Daha orijinal yerleri gösterirken tekrar açacağım. Gördüğünüz gibi gayet orijinal dizayn edilmiş. Doğal güzelliklerle buluşturmuşlar. Bir elma ağacı ama doğal. Herhangi bir fake bir nokta yok. İşte filmde Gandalf'ın geldiği yol burası. Turumuz devam ediyor. Sizlere bir yandan görüntü alıyorum. Hava kapalı. Yağmur yok Allah'tan. Gayet güzel. Biraz görüntüyü açalım. Tamam. Bu şekilde Hobbiton'dayız. Gezimiz, grubumuz önlerinde burayı anlatan rehberle devam ediyor. Bizler arkada çekim yapıyoruz. Sizleri Hobbiton'la buluşturuyorum. Gelmek isteyenler, gelemeyenler bu görüntülerden istifade eder umarım. Buraya kadar bu görüntüyü görmek isteyenler oluyor. Buraları görmek isteyenler oluyor. Yeni Zelanda'ya gelen mutlaka buraya uğruyor arkadaşlar. Çok popüler bir yer. Yeni Zelanda'nın turist çeken önemli noktalarından birisi. Epey de pahalı girişi. 80 dolar gibi bir ücreti var. Allah'tan biz tur operatörüyüm. O kadar para vermedim. Grubum gelince ben bedava girmiş oldum. Her neyse. Gördüğünüz gibi burası böyle gayet orijinal. Şu çitlerle alakalı arkadaşlar şöyle bir detay anlatıyorlar. Gördüğünüz gibi eskitme ya da yıllardır böyle bir şey yapılmış gibi görüntü vermişler. Eskitme modeli deniyor galiba Türkiye'de buna. Fakat bu film seti zaten çok yeni. Filmden hemen birkaç ay önce yapılıyor. Burada böyle bir eski süs, eski görüntü, eskimiş görüntü vermelerindeki içerik çok enteresandı. Şu şeyler tamamen kimyasal, sonradan üretilmiş. Yoğurtla ve birkaç ana malzemeyle buluşup böyle bir püskürtmeyle yosunlaşmış bir görüntü vermişler. Çok daha çok daha ilginç şeyler var burayla alakalı. Onu birazdan söyleyeceğim sizlere. Dediğim gibi toplamda bu yerde 44 Hobbit evi, 300 Hobbit topluluğu filme göre yaşamış bulunmuş. Bu arkadaşlar aynı zamanda böyle çiftçilik yapmışlar. Filmde gördüğünüz gibi zaten çiftçilikle, hayvancılıkla meşguller. Evler böyle. Küçük hobbit arkadaşların <laughs> yaşadığı tatlı şirin yerler burası.
Hele her ayrıntı hakikaten çok orijinal bir şekilde hazırlanmış. Şu küçük küçük yakacaklarından tutun, çitlerine, bahçe düzenlerine kadar güzel bir medeniyet kurmuş Hobbit efendiler. Şöyle karşıya doğru bakıldığında görüyorsunuz. Burası farklı bir kapı, farklı bir nokta. Bir Hobbit. Evet. Hobbitlerin kartları düşürdük. Hobbitlerin ekip biçtikleri şeyler bunlar. Hasat etmişler. Karnabaharlar vesaire. Evet. Görüyorsunuz. Çok beğendiğinizden eminim. Ben 11 kez geldim. Ciddi beğendim. Her görüşümde ayrı şeyler görüyor gibiyim sanki. Sizler de beğeniyorsunuzdur. Ara ara yayınları keseceğim. Daha taze olması için, daha şeyler görmek için. Şimdi tekrar kesiyorum. Saygılar. Evet, bir Hobbit evinin içine gireceğiz arkadaşlar birazdan. Evleri dışarıdan gösterdik, içeriden göstermedik. Sadece bir tanesinin içine girmeye müsaade ettiler. Gördüğünüz gibi birazdan bu Hobbit evinin içine gireceğiz. Bir de evin içinden size göstereceğiz.
2, 1. And camera 2. Take 2. There we go. Okay, and 3, 2, 1. Perfect. No problem.
Hop, şöyle bir hızlıca bakalım. İşte evin bütün hikayesi bu kadar.
Oh, I'm a manual soul, you know.
İçeride
<laughs> Hey guys, so we're in for a team photo? Yeah? Yeah, if you can. Oh, of course. Yeah, jump in, jump in.
karşıda bir ağaç var arkadaşlar. Çok net görülüyor mu bilmiyorum.
On the stool.
Hemen tam şurada. Bu ağaç aslında orijinal bir ağaç değil. Şu koca ağacı demiyorum. Şu hafif küçük ağacı diyorum. O hobbitlerin arasındaki en ana karakterdeki arkadaşın evinin üstündeki ağaç. İsmi aklıma gelmedi, söyleyemedim. Dolayısıyla bu ağaç orijinal bir ağaç değil. Tamamen el yapımı bir ağaç. 300 bin yapraklı ve her yaprağı ayrı ayrı elde boyanmış bir ağaç. Diğerlerinden dikkatli bakarsanız farkını ayırt ediyorsunuz. Yoksa bir fark yok. Tabi insan eli deyince her daim böyle bir renk kalıyor. Çok alışık olmadığımız bir durum. Gördüğünüz gibi burada böyle harika bir iş çıkarmışlar. Bu Peter Jackson zaten dahi bir adam. Nasıl oluyor da böyle bir dahi adam oluyor? Bu adamın nasıl bir Hayal dünyası var. Açıkçası merak ediyorum. Böyle proje, böyle bir hayal dünyasıyla böyle bir iş çıkıyor. Evet. Burası Hobbiton. Yayın devam ediyor. Ağacımız ve en meşhur evimiz. Arkadaşlar selamlar tekrar. Bu noktadayız. Neredeyiz? Hobbit filmindeki ana karakterin evinin önündeyiz. Bu ev diğer Hobbit evlerine göre daha büyük. İçerisine girmeye müsaade etmediler. O ana karakterdeki filmdeki elemanın ismini hatırlayamadığım için söyleyemiyorum. İzleyenler hatırlarlar. Gandalf'la elemanın filmde konuşup tartıştığı film hakkında konuların geçtiği nokta neyse. Az önce bir ağaçtan bahsettim. Kısmen gösterdim. O ağaç şu ağaç. Gördüğünüz gibi aslında normal bir ağaca pek benzemiyor. Çünkü orijinal bir ağaç değil. Sonradan yapılma. Gördüğünüz gibi çok şirin şeker bir ev. Bir yandan da parlaklığı ayarlamaya çalışıyorum. Cep telefonundan çekince anca bu kadar. Evet, ortam böyle harika. Hızlıca geçelim rahatsız etmeden. Gezinin ana noktası burasıydı. Bu ev çok önemli bir evdi. Şurada kabaklar var. Tabii o da doğal değil. Hobbit gezimiz devam ediyor. Nasıl devam ediyor? Yürüyerek devam ediyoruz. Birazdan bitecek. Bir yandan yürüyoruz, bir yandan kayıt yapıyorum sizler için. Bu kanalımın ilk videosu olabilir. Karar vermedim. Belki olmayabilir. Yukarıda. Evet arkadaşlar, Hobbit programımızın final noktasındayız. Şu gördüğünüz harika yer filmde Yeşil Dragon'un şey yaptığı noktaymış artık. Filmi çok oldu izleyeli. Aklımda da çok bir şey kalmadı açıkçası. Dolayısıyla şöyle harika bir görüntü gösteriyorum. Yeah. Böyle 10 numara bir yer. Evet, şimdi de Hobbitlerin filmde parti yaptıkları noktaya geldik. Burada bize içecek ikram edecekler. Gördüğünüz gibi bayağı orijinal bir yer. Filmde hatırlıyorsunuzdur, burada Hobbitler toplanıp parti yaptılar en son. Yediler, içtiler. Evet, bu noktaya girilebiliyor. İçeride şey yapılabiliyor. Birazdan ben de görüntü alacağım tam bu noktadan. İşte bu yerde en çok sevdiğim yer burası. Buyurun. Görüntü.
Tam şöyle harika bir dizayn. Sanki kendinizi filmin bizzat içinde buluyorsunuz. Köprü. Bunlar tamamen sonradan yapılma. Onu zaten anlamışsınız. Göl tamamen yapay. Film seti gibi. Orijinal güzel bir yer. Geldiğinizde kesinlikle değiyor, antiparantez. Yani 80 dolar, 79 dolar çok pahalı bir ücret gibi gözükebilir ama kesinlikle geldiğinize değer. Evet. Flash Turkey kanalımın ilk videosu olabilir bu. Muhtemelen ilk videosu olacak. Bir kamyondan hayatla alakalı paylaştığımız videolardan ziyade böyle hayatın bir başka karesinden bir video hazırladım sizler için. Umarım beğenilir, izlenilir, beğenilir. Kanala abone olunur. Düşünürsünüz, yaparsınız umarım. Daha çok kişiye ulaşır. Esen kalın, iyi olun, kendiniz olun. Kimse olmayın. Hoşça kalın. Selamlar, saygılar Hobbiton'dan.